Köyünden Bahri Savaş. Ben Büyükpaşa Köyü'nden Bahri Savaş. Kazdağları ile ilgili şiirimi okumak istiyorum. Bu topraklar artık gülmüyor. Gülüp gül vermiyor. Öyle derin ki yaram. Ankara bakıp görmüyor. Dokunmayın Kaz Dağlarıma. Dokunmayın bağlarıma. Bulutlar alıp götürmüş. Hasret kaldım yağmura. Düşman mısın ekmeğime aşıma? Düşman mısın toprağıma taşıma? Madenciler alıp götürmüş. Hasret kaldım gök kuşağına. Bulutları geri getirin. Pazarlık etmeyin, ne isterse verin. Bulut dedi ki bir ağaç bir de sevgi. O da zaten benim gönlümdeki. Dokunmayın Kaz Dağlarıma, dokunmayın bağlarıma. Bulutlar alıp götürmüş. Hasret kaldım yağmura. Düşman mısın ekmeğime aşıma? Düşman mısın toprağıma suyuma? Madenciler alıp götürmüş. Hasret kaldım gök kuşağına.